Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu?
Tabii ki kıskanıyor. Berbat Almanya.
Temelli olarak Türkiye'ye dönmek istiyor musun?
Ah yavrucuğum, evim olsa gideceğim. Yavrucuğum orada açız diyorlar, yalan yalan. Ben daha buraya şurada bir adım Stadtpark var. Grill'e gidemedim. Türkiye'dekinin tavuğunu, pirzolasını alıyorlar, koşuyorlar. Açız diyorlar, restaurantlar dolu. Madem para yok da nasıl alıyorlar onları? Devlet yardım ediyor. Kirasını veriyor. Bizim Türkiye'deki insanlar nankör. Yetinmesini bilmiyorlar. Elhamdülillah bugün benim karnım doydu demiyorlar. O dedi neden? Din yoksunluğundan.
Ben dört bin euro maaş alıyorum. Bir araba alıyorum.
E peki kira mira ödemiyor musun?
Ödüyorum. Ne olacak? beş yüz lira
Ne yiyorsun sen o zaman?
Abi şöyle biraz musunuz?
Salata yiyorum. Ne yiyorum?
E bak salata yiyerek araba alıyormuş, görüyor musun?
Her şeyi yiyorsun abi.
Nasıl her şeyi yiyorsun? Ne et yiyebiliyor ne bir şey yiyebiliyor. Yalan söylüyorsunuz hepiniz de.
Bence evi beklemeyin, yerleşin.
Sen bana bir odalı ev bul, yarın gideceğim hemen. Bizim Türkiye'mizi çekemiyorlar. Bak havaalanı hala bitiremedi Almanya. Bizim havaalanı bitti, yollar bitti. Silahımızı da uçağımızı da her şeyi çıkarıyoruz.